Eyzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min alf şehri tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye hatta matlaya ili fecrim Bismillahirrahmanirrahim Kul huvallahu ehad Allahu samed Lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehu ehad Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minne ve şfi merzane ve erham bi Fatiha